İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa garazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil?
Adım adım sona doğru yaklaşıyoruz. Ben söyleyeyim. Tüneldeki ışık her geçen gün sonundaki ışık daha da büyümeye başladı.
Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Gelsinler bizzat siksinler bizi. Ben razıyım ama vergi almasınlar. Hani ben vergimi sikilerek ödemek istiyorum. Hükümet gelsin siksin beni evimde. Çok kabul eden olur. Hani vergi ödemeyelim, sikin bizi.
Bir söz vardır. Ba benim belletirim.
Göt benim elletirim.
Günah benim işletirim olacaktı.
Şimdi göstereyim mi? Gel göster.